Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda iki bin yirmi yılında dünyada ve Türkiye'de meydana gelen güncel olaylar serimizin Haziran ayındaki gelişmelerini aktaracağım. Diğer aylardaki önemli gelişmeler her ay ayrı bir video konusu olacak şekilde yüklenecektir. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Meksika'da yedi nokta beş büyüklüğünde deprem gerçekleşti. Covid on dokuz pandemisiyle mücadele amacıyla getirilen yasaklar kademeli olarak kaldırıldı ve normalleşme süreci başladı. Bingöl Karlıova açıklarında Richter ölçeğine göre beş nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Bir güvenlik korucusu şehit oldu. Türkiye, Kuzey Irak'ta teröristlerce üs olarak kullanılan bölgelere Pençe Kartal Operasyonu adıyla hava taarruzu başlattı. Türkiye, Kuzey Irak'a Pençe Kaplan Operasyonu'nu başlatmıştır. Türk diplomat Volkan Bozkır, Birleşmiş Milletler yetmiş beşinci Genel Kurulu Başkanlığı'na seçildi. Şimdi ise Haziran iki bin yirmide meydana gelen ölümlerden bahsedeceğiz. dokuz Haziran'da Türk oyuncu Ayşegül Atik vefat etmiştir. on dokuz Haziran'da Malatya Doğanşehir Belediye Başkanı, aynı zamanda da L C V iki Yönetim Kurulu Başkanı Vahap Küçük vefat etmiştir. yirmi altı Haziran'da Türk şarkıcı ve besteci Çağrı Göktepe vefat etmiştir. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda Haziran iki bin yirmide meydana gelen, dünyada ve Türkiye'de meydana gelen önemli güncel olayları konu aldık. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca askeri sınav kitapları nokta com adresimizde sınavlarınızla ilgili kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Sitemizden kitaplarımızı ziyaret edebilir veya sorularınız için ulaş-, iletişim bilgilerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.